Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Oo, herkes uyandı ve bir sürü ihtiyacı var. Banyo istiyorlar. Geç. Sen de kızsın. Hadi yapın banyonuzu. Onların da çişleri var. Siz de çişinizi yapın. Sen de acıkmışsın. Sana muz verelim, patates verelim, yaban mersini verelim. Muzlu süt iç hadi sen de. Hadi al iç. Oh, afiyet olsun. Ah, ne oldu? Aa. Hem biber alalım. Elma alalım. Çilekli süt alalım. Çok güzel yemekler aldık. Hmm. Bir tane dondurma alalım. Bu kadar yeter. Al bakalım. Ne oldu? Ha, doydu galiba. Tamam. Hadi oyna. Onlar da banyosunu yaptı. Tamam. Al. Sıra Tom'da. Ne kadar kirli olmuş gördünüz mü? Hadi temizle burayı sen de. Bak tavşancık da havuz istiyor. Hadi havuza. Sonra hep beraber ağaç evde oyun oynayalım. Temizlik robotumuz da evi süpürüyor, temizliyor. <laughs> Süpürgeyi havada çevirdi, dönderdi. Aferin sana. Nasıl oynuyor bak. Topu oyuncaktan yuvarlıyor, sonra geriye kalıyor. Hadi bahçeye. Onlar artık temiz.
Tu barido, tu barido yo.
<laughs> Sesine bakın.
Yo sokoruko, yo parado yo, tu sardo yo.
Nasıl şarkı söylüyor, dans ediyor. Çok tatlı.
Tu barido yo.
Aa, yağmur başladı. Gitar içeride Angela, ne yapıyorsun dışarıda? Tamam. Şimdi hep beraber ağaç eve çıkacağız.
Do bari do bari.
Tamam. Hadi ağaç eve çıkalım. Sana da aferin. Bakın bu oyunumuz var. Bakalım balon kimde patlayacak? Kedicik de patladı. Bakın balon şişiyor şişiyor. Bakalım kimde patlayacak? <laughs> O da tavşan da patladı. Sırada bu oyun var. Eyvah, hepsi bir düştü. Neden hiçbiriniz zıplamadınız? Bir sürü şeker yağdı. Bir sürü şeker. Gördünüz mü? Bir sürü oyun oynadılar. Hadi bir tane daha balon oyunu oynayın. <laughs> Hadi herkes aşağıya artık. Aa, hasta olmuş. Ayağına diken batmış. Süpürge onun içine çekti. Ama artık iyileşti. Hadi bak. Aa, gördünüz mü? Bahçe kurumuş. Burası bozulmuş. Evet, tamir edelim orayı. Tamam tamam. <laughs> Angela nasıl izliyor? Neden bakamıyorsun? Aa, bu çok kirli. O da bozulmuş. Onu da onaralım. Artık pırıl pırıl. Ellerini yıkıyor bu kedicik. Elleri kirlenmiş galiba.
Arkadaşıyla konuşmak istiyor. Hadi konuşun.
Sarupakate sitan beketo. Ta saka. Parece tofo.
Gel biz oyun oynayalım, gel. Şimdi oyun oynayalım birazcık bakalım. Şunu hiç oynamadık. Aa, harika bir oyun bu. Oo, bir canımız gitti. Harika. Ne kadar güzel kullanıyor kaykayı öyle. Aşağıdan geçelim, yukarıdan geçelim. Alamadık o altınları. Çık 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 çık. Harika kullanıyor. Aferin Tom'a. Engelleri nasıl da aşıyor. Süper. Eyvah. Bir canı kaldı. Oo. Çarptı. İyice eğlenmiştir artık. Yeter bu kadar oyun. <laughs> Aa, uykusu gelmiş. Hadi yatmaya. Onların da uykusu gelmiş. Kim kaldı uyumaya? Sizler de uykuya hadi. Uykuya. Sen de uykuya. Hadi iyi uykular. Arkadaşlar onların uyku vakti geldi. Videomu beğenin, kanalıma abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.